Ben 10 senedir OpetFuchs ailesindeyim. Müşteri deneyimi uzmanı olarak çalışıyorum. Bu kadar. <laughs> Evet, neden öylesin?
İkna oluyorum. Bilmiyorum.
Her gelen seni ikna etmeye çalışıyor. <laughs> Meraklı gördüm seni.
Yine sorumluluk değil. Evet, biraz merak ediyorum.
<laughs>
Yani developers'lar burada 10 numara diyebilir miyiz?
Tabii ki Alex. Koy buraya. <laughs> Olcan, seni ben ikna etmeden buradan asla kalkmayacağım. Oldu mu? Product Owner dedim Özlemcim.
Merhaba Gizem.
Merhaba Olcan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben seni tanıyorum ama yine de bir Gizem'i tanımak isteriz. Opet Fuchs'ta neler yapar Gizem?
Kısa olarak anlatacağım bunu. Müşteri deneyimi departmanında 10 senedir çalışıyorum.
Şimdi açıkçası Semih'den sonra da birazcık benim aklımda tabii bir şeyler canlandı. Semih rugby örneği vermişti. Özellikle formasyonlardan bahsetti. Onları da söyleyince ben dedim ki demek ki burada bir görev var. Birazcık da tabii işte futbolla içli dışlı olunca Fenerbahçeliyim.
Hangi takımlısın? İşte bu. Devam. <laughs>
Ben şeyi merak ediyorum. Buradaki görevler varsa nelerdir? Onları bir açıklayabilir misin bize?
Öncelikle görev değil. Bu bir sorumluluk. Burada da sorumluluk olan 3 ana başlık var. Scrum Master, Product Owner ve Developers.
Yani bu aslında takımın iskeleti gibi düşünebiliriz bunu.
Evet.
Peki bunları ayrı ayrı biraz açabilir miyiz? Neler yaparlar?
Tabii ki şöyle Scrum Master aslında hem Product Owner'dan hem de Developers'tan sorumlu. Bizim işi zamanında ve nasıl çıkaracağımıza dair bize destek oluyor. Product Owner ise işi nasıl yapacağımıza, ne şekilde yapacağımıza dair bize destek olan taraf. Developers ise asıl nasıl yapacağını karar veren Developers. Nasıl yapacağız, müşteriye nasıl dokunacağız? Karar tamamen Developers'ta.
Yani developers'lar burada 10 numara diyebilir miyiz?
Tabii ki Alex. <laughs> Koy buraya.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
Burada ben biraz da tabii kafamda canlanıyor. Sizin deneyimlerinizi paylaşınca da daha da böyle net bir şeyler oturuyor benim kafamda. Biraz biliyorsun gıcığım, zor ikna oluyorum.
Kim demiş?
Yani bilmiyorum, birileri söylüyordu.
Boş ver. <laughs>
Özellikle burada hani sana neler kazandırdı çevik dönüşüm ve aynı şekilde yine departmanına neler kazandırdı. Bunu da senden duyarsam belki birazcık ikna olurum.
Olcan, seni ben ikna etmeden buradan asla kalkmayacağım. Bu birincisi. İkincisi, 10 senedir birçok projede yer aldım. İnovasyonda da yer aldım. Farklı projelerde. Ama çeviklik çok başka bir şey. Çeviklikte en akılda kalan şey, birincisi zaten isminde geçiyor. Çevik olmak. Diğeri ise şeffaflık. Takımda herkes aynı anda aynı hedefe koşuyor ve burada herkes şeffaf davranıyor. İşte başarısız da olabiliriz, çok başarılı da olabiliriz ama bu tamamen ekibin sorumluluğunda. Herkes birbirinin ne iş yaptığını, nerede olduğunu, nasıl bir süreçte olduğunu çok iyi biliyor. İşime olan katkısı ne? Öğrendiklerimi şimdi müşteri deneyimi tarafında ekip arkadaşlarıma anlatmaya çalışıyorum. Onların da takımlarda olmasalar bile çevik anlayışına geçmesi, şeffaf davranması tabii ki bizlere de çok faydalı oluyor.
Gizem, yalan söyleyemeyeceğim.
Ettim seni ikna.
Evet, ettim.
Hadi gel, takımımızda yer var.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Çok sağ ol.